Arkadaşlar hepinize merhaba. Kameram daha yeni başladı. Şu an ya kuş beni rahatsız ediyor, çekemiyorum. Zaten Mega World'un kontrollerini yapmak oldukça zor. Kameramın şarjı biter diye arkamda bir sürü kamera var. Onun arkasında falan filan bir sürü kamera. Telefonumu yemem abiş. Ondan sonra Mary'i uyandıracağım. Mary'i uyandırmadan şunu söyleyeyim. En son bana ev bakacaklardı. Bana ev bakacaklardı. Bir rahat bırak beni. Ev tuttular. Yalnız anlaşamadığımız için biz şey yapacağız. Alışveriş merkezine gittik. Oranın alt katı çok uygundu. Oranın alt katıyla konuştuk. Orayı kendime aldım. Bayağı bir para istiyor. Çalışıp ödeyeceğim artık. Kabul ettiler. Üst kat yetermiş oraya. Şimdi oraya gideceğiz Mary ile. Orayı yaşanabilir bir hale getireceğiz. Ama mutfak falan neyse tüp alırız. Yani sokakta kalmaktan iyidir. Mary uyanır mısın? Mary. Mary video çekiyorum. Hı hı. Tam Mary gidecek miyiz? Hı hı. Hadi gel gidelim. Ama kötüysen ben tek giderim. Ya da senin iyileşmeni beklerim. Hayır hayır. Üstümü değiştirmeme gerek yok. Zaten çok üşüyorum. Yeleği giy. O kirli. Yıkanacak. Peki. Bir de biz biraz eşyalar almıştık böyle. Kapının önündekiler değil. Onlar vardı. Bayağı bir eşya almıştık. Neyse önce o tarafa gideceğiz. Telefonumu kemirme artık. Hadi gidelim. Şu yeleği giy ya. Üf, kombinim bozulur diye korkuyor sanırım. Lav! Aa! Makine yuttu arkadaşımı, yuttu makina. Makine arkadaşımı götürdü. Yardım edin, bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Neredesin? Aa! Yukarı mı gitti acaba? Koşmam lazım.
Aha yok. Arkadaşım yuttu ya, arkadaşım yuttu. Kim? Kim? Yürüyen merdiven arkadaşım. Saçmalamayın. Ya. <laughs> Burada da yok. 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 Dolabın içinde mi? Burada da yok. Burada da yok. Aa, neredesin? Kimse bana yardım etmeyecek mi? Hiçbir yerde yok. Kafayı yiyeceğim. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hey. Aa! O da gitti. Aa! Nerede bunlar? Makine yiyor bunları. Makineyi kapatın. Aa, aa, ben nasıl bir daha makineye binerim? Ne oluyor ya? Makine iki tane, birini yuttu. Bir tanesi arkadaşımı, bir tanesini tanımıyorum. Yuttu yuttu. Böyle geliyordu. Hop. Sonra kayboldular. Sen niye kaybolmadı? Bilmiyorum. Allah Allah, dalga mı geçiyorsun? Hayır. Hayır. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hiçbir yerde yok. <laughs> Dünyanın sonu mu geldi? Aa. Allah'ım çıldıracağım. Ya hiçbir yerde yok. Buradan güzel estetik bir yer çıkar ha. Ama ay çok kötü oldum ya. Şunu kendi evime mi alsam? Şöyle. Ama neyse, kutuya koyuluyor zaten. Burada da kimse yok. Ben gidiyorum. <laughs> Gitmem lazım.
2 hours later.